onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa otuz iki Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa üç bin iki yüz on altı on dokuz. Soruları aşağıdaki metne göre cevaplayınız. on altı. Çanakkale Şehitlerine şiiri, hangi tarihsel gerçeklik üzerine yazılmıştır? Metinden örneklerle açıklayınız. Cevap, Çanakkale Şehitleri şiiri Çanakkale Savaşı üzerine yazılmıştır. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? Sorularıyla savaşının büyüklüğüne ve önemine dikkat çekilmiştir. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya dizelerinde düşman ittifakının donanma sayısının çokluğu ifade edilmiştir. Çanakkale Savaşı'nda Batı dünyasının Türk milletine olan saldırısı, Batı'nın medeniyet adına işlediği cinayetler, Türk askerinin cesareti, imanı, inancı, kahramanlığı, vatan için şehit düşmesi şiirde tasvir edilmiştir. on yedinci şiirin din ve tarihle ilişkilendirilmesi, şiirin anlamını nasıl etkilemiştir? Cevap, şiirde tarihsel gerçekliği ve dini inancını yansıtan birçok kelime ve kelime grubuna yer verilmiştir. Şair son derece lirikopik bir söyleyişle Çanakkale Savaşı'nı, kahraman şehitlerimizi oldukça canlı tasvirlerle destanlaştırmıştır. on sekizinci metinde geçen açık ve örtük iletilere örnekler bularak aşağıda boş bırakılan yerlere yazınız. Cevap: Açık iletiler. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Örtük iletiler, bir hilal uğruna, ye Rab, ne güneşler batıyor. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. on dokuzuncu şiirin dilini göz önünde bulundurarak şiirin yazıldığı dönemle ilgili çıkarımlarda bulununuz. Cevap, şiir savaş dönemini yansıtıyor. Çanakkale Savaşı dünya tarihinde eşine az rastlanır cinsten deniz ve kara muharebelerine sahne olmuş bir savaştır. Bu savaşta Türk askeri inanç ve azmiyle destansı bir kahramanlık örneği sergilemiş, binlercesi bu topraklar için şehit olmuştur. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa otuz iki cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.